Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Oyuna bugün uğurlu P U B G sandığı ile birlikte beyaz mumya seti ve dikenli kask geldi arkadaşlar. Oyunun en nadir, en güzel öğelerinden ve kombinlerinden bir tanesi. Bu sandıkta on beş ve yirmi beş tane açtığımızda garanti ödüller alabiliyoruz. Ama tabii ki bu garanti ödüller destansı olmayacak, efsanevi olacak. Hemen bir bakalım, sandığımızı bir yirmi beş tane açalım. Neler çıkacak, neler çıkmayacak ve bu yirmi beş sandık içerisinde istediğimiz destansı öğelerden bir tanesi gelecek mi, gelmeyecek mi? Şimdi müzik eşliğinde açılımlara başlayalım. Benim çokça kuponum var. Önce bu kuponları bitireceğim. Ondan sonra da onlu açmaya devam edeceğim dostlar. Haydi bakalım.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up.
Evet arkadaşlar, garanti ödülden M dört yüz on altı Vampir'i çıkardık. Hiç yoktan iyidir ama çılgınlar gibi U C harcayıp bu sandıkta mumyaya ve dikenli kaska kasmayacağım arkadaşlar. Amacımız garanti ödülleri almaktı. M dört yüz on altıyı da kılçık çeker gibi ikinci garanti ödülümüzde çektik. üç bin U C'm var. Yaklaşık yüz tane sandık açabilirim ama açıp harcamayı düşünmüyorum. Zaten yedek hesaptayız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Siz de eğer açtıysanız garanti ödüllerde neler çıkardınız bunları yazarsanız sevinirim ve çıkardıysanız mumya seti ve dikenli kaskı toplam kaç U C harcadınız bunu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.